Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Windows 7 ve Windows 10'larda disk bölme ve birleştirme işlemleri nasıl yapılır? Bu videoda bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. İlkin bilgisayarıma tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada iki tane yerel disk var. Biri C, biri D. D'yi bölmek istiyorum. D 9 GB'lık bir alanım var D'de. Ben ilkin bunu bölmek için ne yapabilirim? Şuradan arama kısmında disk yazdım. Sabit disk bölümleri oluştur ve biçimlendir kısmı var denetim masasında. Buna tıkladım. Bu sayfa açıldı. Şu kısım benim diskimin, bilgisayarıma bağlı diskin olduğu kısım. C ve D var gördüğünüz gibi. Ben D'yi bölmek istiyorum. D'nin üstüne sağ tıkladım. Birimi küçült dedim. Biraz bekledim. Şöyle şu kısım küçültülecek alan miktarı megabayt olarak girin diyor ya. Şu kısım. Diyelim ki burada 60 GB var. Ben 30-30 bölmek istiyorum. Ne kadar bölmek istiyorsam buraya yazıyorum arkadaşlar. Ben örnek olsun diye şöyle bir şey oluşturdum. Küçült dedim. Yeni bir alan oluşturdu. Şimdi tıkladığım zaman burada daha görünmüyor. Çünkü ben daha o diske isim vermemişim ve o diski oluşturmamışım. Tekrar bu yeni alanın üstüne tıklıyorum. Yeni basit birim diyorum. Sonraki diyorum. Sonraki diyorum. Buradan harf verebilirsiniz. E dedim ben direkt. Sonraki dedim. Sonraki dedim ve son dedim. Bekledim. E birimim oluştu. Gördüğünüz gibi yeni birim oluşturuldu dedi. Tıklıyorum tekrar bilgisayarımın üstüne. Gördüğünüz gibi artık E diye bir yerel diskim var. Ben şimdi bunun tekrar nasıl silebileceğim? Yine disk yönetimine geliyorum arkadaşlar. Geldikten sonra silmek istediğim kısmın üstüne tıklıyorum. Sağa tıklıyorum. Şurada birimi sil seçeneği var. Buna tıkladım. Evet dedim. Birimi sildi ama buranın üstüne eklemedi. Bunun üstüne eklemesi için eklemesini istediğim yerin üstüne tıklıyorum. D'nin üstüne. Sağa tıklıyorum. Birimi genişlet diyorum. Sonraki, sonraki, son diyorum. Ve gördüğünüz gibi yine burası 900 GB olarak kaldı. Bu şekilde arkadaşlar Windows 7 ve 10'larda disk bölme ve birleştirme işlemi yapılıyor. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.